Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Kırmızı Çaydanlık kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip zil sesini açmayı unutmayınız. Bugün sizlere şerbetli tatlı sevmeyenler, hafif tatlı olsun diyen dostlarımız için mis gibi tadı damağınızda kalacak gelin pastası yapacağım. Öncelikle kek malzemelerini sayıyorum. 4 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı un, 2 su bardağı süt, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya kullanacağım. Öncelikle tatlımızın muhallebisini hazırlamakla başlayacağız. Ocağımıza orta ateşte tenceremizi koyuyoruz. 4 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Daha sonradan yarım su bardağı şekerimizi ekliyoruz. 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da nişasta kullanacağım. Muhallebimizi orta ateşte koyulaşıncaya kadar iyicene karıştıracağız. Güzel güzel topak topak olmaması için sürekli karıştıracağız. Daha sonradan muhallebimiz koyulaşmaya başlayacaktır. Ve muhallebimiz koyulaşmaya başladı. Orta ateşte pişiriyoruz. Ve muhallebimiz koyulaşmaya başladı. Muhallebimiz katı bir şekilde olmasın. Akışkan bir şekilde olsun, bu şekilde. Muhallebimizi bir kenara soğuması için bırakacağız. Muhallebimiz burada soğuyacak. Biz keki yapmaya başlayacağız. Tatlımızın kekini yapmaya başlıyoruz. 4 adet yumurta, 1 su bardağı şeker koyduktan sonra mikser yardımıyla bir güzel çırpıyoruz. Köpük köpük olana kadar çırpma işlemini bırakmıyoruz. Daha sonradan bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya koyduktan sonra tekrar çırpıyoruz.
Köpük köpük olana kadar çırpma işlemine devam ediyoruz. Daha sonra 1,5 su bardağı unumuzu spatula kaşık yardımıyla karıştırma işlemine başlayacağız. Bir güzel unumuzu malzememizle birlikte buluşturuyoruz. Kekimiz homojen bir şekilde olana kadar karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde olacak. Homojen şekilde olacak. Bu şekilde köpük köpük. Söndürmemeye dikkat etmemiz lazım. Önceden yağladığımız dikdörtgen bir borcama tatlımızın kekini bir güzel boşaltıyoruz. Daha sonra elimizle sallayarak önceden ısıttığımız 170 derecede fırınımıza veriyoruz. Kekimizin pişme süresi uzun değil. Çok çabuk pişiyor. Kekimiz pişene kadar biz de muhallebimizin içine bir paket krem şantimizi döküyoruz. Ve bir çırpma telimizle muhallebimize yediriyoruz. Daha sonradan da mikser yardımıyla cıvık bir kıvam alana kadar krem şantiyi her tarafına yediriyoruz. Bu arada kekimiz pişti. Soğuttuk. Soğuttuktan sonra 2 su bardağı sütü ilave ediyoruz. Kekimizin her yerine dökeceğiz. Eğer kekimiz fazla kabardıysa 2,5 su bardağı da dökebilirsiniz. Bu size kalmış bir tercih. Ben 2 su bardağı kullandım. Gayet de yeterli oldu. Daha sonradan soğutmuş olduğumuz muhallebiyi krem şantisini de kattıktan, çırptıktan sonra bir güzel tatlımızın üstüne döküyoruz. Spatula kaşık yardımıyla bir güzel düzeltiyoruz. Şerbetli tatlı sevmeyenler için vazgeçilmez bir lezzet. Çok hafif.
Daha sonradan Hindistan cevizimizle tatlımızın üstlerine her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Tatlımızı bir gün önceden yapıp ertesi gün yersek daha lezzetli oluyor. Daha soğuk, daha hafif oluyor. Tatlımız hazır. Servis yaparken dilediğiniz şekilde süslemeler de yapabilirsiniz. Ben çikolata sosunu tercih ettim ve benimki bu şekil oldu. Afiyet olsun, hayırlı günler diliyorum.